Şimdi tarihsel bir kararın eşiğindeyiz. Seçimin kaybedildiğini kabul etmeyen, içinde bulunulan siyasi duruma başkaca tanımlar geliştiren, hiçbir şey olmamış gibi davranan bir siyasetsizliğin parçası mı olacağız? Yoksa örgütümüzü siyasetin öznesi yapacak bir değişimle Türkiye'ye umut mu olacağız? Cumhuriyet Halk Partisi olarak vereceğimiz kararın özeti budur. C H P'deki değişim ülkenin değişimi için ön koşuldur. İşte bizim hikayemiz de tam burada başlamaktadır. Ülkemizin ve çocuklarımızın hak ettiği bir gelecek için, kurum ve kurallarıyla çalışan demokrasiyi partimizde ve ülkemizde egemen kılmak için, kadınların etkin olacağı parti yapısı ve siyaset tarzını güvence altına almak için, emeğin sömürülmesine engel olmak için, tüm öğrencileri laik, bilimsel eğitime erişim hakkını tesis edebilmek, cemaat tarikat yurtlarında başka Enes Karaların canlarına kıymaması için, sağlık hizmetlerinden herkesin eşit, ayrımsız ve ücretsiz yararlanabileceği bir Türkiye için, parti içi iktidarı kazanmak için değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Atatürk'ün partisini iktidar yapabilmek için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na adaylığımı ilan ediyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında tarihimizin en büyük umutsuzluğu ile giremeyiz. Buna izin veremeyiz. Buna izin vermem, vermeyeceğim, hep birlikte vermeyeceğiz. Seçimleri kazanmak için değil, bir büyük devrim için, eşit, adil ve özgür bir ülke için, ülkeyi ve milleti kurtaracak olan yine milletin azim ve kararlılığıdır. O azim ve kararlılığa yol açacak Cumhuriyetimizin devrimci gücü partimizdir. Şimdi herkesi bu büyük yürüyüşe davet ediyorum. Çağrımız tüm üyelerimize, tüm seçmenlerimize, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm vatandaşlarınadır. Gelin bu yeni yolu birlikte açalım. Hedefe birlikte yürüyelim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi değişirse Türkiye değişir. Bu memleket bizim, bu davet bizim, bu hasret bizim. Türkiye'de bir partinin liderine rakip çıkılabileceğine, Türkiye'de bir siyasi partinin çoklu yarışla liderini belirleyebileceğine ve özgürce bu iddiayı ortaya koyabileceğine olan inancı sarsmadıkları için Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün üyelerine, yöneticilerine ve bundan sonra iddia koyacak tüm arkadaşlara başarılar dilerken Sayın Genel Başkanımıza da saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Soru varsa yanıtlayabilirim arkadaşlar.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu aslında seçimlerin hemen ardından bir değişim e, tartışmalarını başlatmıştı. Bugünkü açıklamayı yapmadan önce kendisiyle bir e, görüşme gerçekleştirdiniz mi ya da bu konuyla ilgili bir e, görüşme yaptınız mı?
Yok, bugün herhangi bir görüşmem olmadı ama Sayın Ekrem İmamoğlu ile partimizdeki herkes gibi, fikrine değer verdiğim herkes gibi açık bir iletişim kanalımız var. Ancak bugün herhangi bir görüşmem olmadı.
Özgür Bey, parti içinde destek hangi oranda sizce size destek ve kurultay eğer Kasım başında yapılırsa örgütlenme için yeterli vaktinizin olacağını düşünüyor musunuz? Ve bu arada herhangi bir e, genel merkez tarafından bir engelleme olabileceğini de düşünüyor musunuz?
Herhangi bir engellemeyi Türkiye'nin en köklü ve Türkiye'ye demokrasiyi getirmiş olan partisine, partime yakıştırmam. Biz kurultayın mümkün olan en kısa sürede yapılmasını düşünüyoruz. Çünkü toplumda ve seçmende çok ciddi travmalar yaratan bir seçim sonucuyla karşı karşıyayız. Bir hesap vermenin, bir hesaplaşmanın gerçekleşmesi gerekiyor. Demokraside bu sandıkla olur. Eğer siz sandığı seçmenin ya da üyenizin önünden kaçırırsanız o hesap gelen ilk sandıkta görülür. Yerel seçimlerde bir büyük başarısızlık yaşamamak, umutsuzluğu umuda çevirmek ve büyük bir başarıyla, büyük bir moralle Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk seçimlerini kazanmak istiyorsak bir an önce kurultay yapılmalıdır. Kurultay tartışmalarına bu şekilde bakıyoruz. Ben bu kurultaya son önümüzdeki elli günde hazırlanıp hazırlanmamayı tartışmıyorum. Ben ve arkadaşlarımız siyasete girdiğimiz ilk günden beri partileri için çalışan, bu partinin evlatları, bu parti için ter döken, bu parti için üzülen, başarısında, başarısızlığında gözyaşı döken evlatlarıyız. Biz her Cumhuriyet Halk Partili gibi bu partiyi üzerimize görev düştüğü anda yönetmeye, en iyi şekilde yönetmeye ve ayağa kaldırmaya hazırız. Buyurunuz. Siz, evet, hanımefendiden başlayın. Bahar Hanım.
Bahar Feyzan, hayırlı olsun öncelikle. Sizi en çok eleştirdikleri yer ve muhtemelen eleştirecekleri yer, bu seçim sürecine zaten Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraber gittiğiniz, hatta onun veda konuşması gibi grup konuşmasında sizin gözyaşlarınızı tutamadığınız, ne değişti, ne oldu, işte partiyi bölüyor eleştirilerine çok maruz kalacaksınız. Bunlar için ne diyorsunuz bir? İkincisi, sizi ilk te- tebrik eden Twitter'dan Ekrem İmamoğlu oldu. E, C H P değişirse Türkiye değişir diye. Beraber mi hareket ediyorsunuz? Son olarak kaybederseniz C H P milletvekilliğinden ve partinizden istifa edip başka bir hareket kurar mısınız?
Sondan başlayayım. Özgür Özel kaybederse partinin neferi olarak çalışmaya devam eder. Özgür Özel bırakın kaybetmeyi, peşinden koşsanız, kovalasanız, onu zorla uzaklaştırmaya çalışsanız baba evinden ayrılmaz. Burası Cumhuriyet Halk Partilerin baba evidir. Diğer taraftan çok sayıda milletvekilimiz, parti meclis üyemiz, belediye başkanımızla birlikte Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da paylaşımını az önce gördüm. Bundan da büyük bir memnuniyet duydum. Tüm Cumhuriyet Halk Partililer gibi Ekrem İmamoğlu da bu partinin bir evladıdır. Onun değişim konusundaki yaklaşımını ve bu sürece olan yaklaşımını önemsiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi gibi demokrasiyi içselleştirmiş partiler rekabetten zayıf düşmezler. Yarışlarda bölünmezler. Aksine buradan güçlerini tahkim ederek, yenilerek, gençleşerek ve umut dolarak yollarına devam ederler. Ben böyle bir sürecin katkı sağlayacağını, böyle bir sürece katkı sağlayacağını değerlendiriyorum. Ben siyasette kameraların önünde üç kez ağladım. Bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin balkonunda mazbatamızla birlikte İstanbul Büyükşehir'i Tayyip Erdoğan'ın yönettiği ve yönettirdiklerinden teslim almaya gelirken karşımdaki kalabalığın gözyaşları içinde el sallamalarına karşılık verirken ağladım. yedi yıl boyunca hiç atlamadan, aksatmadan takip ettiğim Soma davasının sonunda birileri ölenleri suçlu bulup katilleri serbest bıraktığında andolsun ki hesap soracağız derken anladım. Bir de sekiz yıldır grup başkan vekilliği, on bir yıldır milletvekilliği yaptığım partimde bu benim bu kürsüden son konuşmam, Türkiye'yi yönetmeye hep beraber gidiyoruz dediğinde hepimizin inandığı, güvendiği liderimiz veda ederken ağladım. Akan her damla yaş bu partime de, bu partinin tüm üyelerine de helal olsun. Hiç utanacak bir şey yok.
Seçilmeniz halinde, şimdi bir de ittifaklar tartışılıyor. Seçilmeniz halinde e, bir ittifak arayışınız olur mu? Nasıl bir stratejiniz olur? Belki çok özet ol- olabilir çünkü geniş anlatmanız zor olabilir. E, ne yapacaksınız? E, ittifaksız mı, tek başına seçim mi?
Bugünkü moral bozukluğu, bugünkü geçmiş ittifakın bileşenleri tarafından söylenen bazı sözler, yaklaşımlar hem toplumda hem partilerde, partinin yönetim kadrolarında bir gerginlik ve bir umutsuzluğa yönelmiş ve sonuçta ittifak kapasitesi ortadan kalkmış görünüyor. Bunun için bir heyecana, bunun için yeniden doğuşa, bir dirilişe, bir şeylerin değişmesine ihtiyaç var. Cumhuriyet Halk Partisi beş Kasım'da genç, dinamik, etkin, yetkin kadroları göreve getirdiğinde elbette biraz önce ittifakların ne şekilde yapılabileceği, ölçme değerlendirmeye, önceden üzerinde yazılmış, anlaşılmış bir iç hukuka dayanan, şeffaf, denetlenebilir ve hesap verilebilir bir ittifak anlaşmasının elbette peşinde oluruz.